Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere yapılmış olan Süryani büyülerinin nasıl bozulduğunu anlatacağım. Şimdi bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra burada görünen yerlere, daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Bu kağıdı nasıl hazırlayacaksınız? Öncelikle telefonla ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsü aldığınız kağıdın bilgisayardan çıktısını alın ve dediğim işlemi gerçekleştirin. Her şey yoluna girdiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan gelen tüm kardeşlerimize ücretsiz olarak bu bakımları sağlıyoruz. Tek şartımız bizi hem TikTok'ta hem Instagram'da takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sevmediğiniz bir kişiyi sizden uzaklaştırmak için olan işlemi anlatacağım. Bu işlem istemediğiniz kişiyi hayatınızdan uzaklaştırır ve size bir daha yaklaştırmaz. Şimdi nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafın da bilgilerini yazıyorsunuz. Bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Ama bundan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Hocam ben de yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Önce bir bakımınızı yapalım, sorunun ne olduğunu çözelim kardeşlerim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize